Dediniz. Ben de erkek tarafıyım. Erkeklerin bu üreme sistemi için ne önerirsiniz?
Evet, şimdi şöyle bir durum var Erol Hocam. Şimdi bize danışmanlığa gelen de diyorlar ki hocam eşiniz ne? Çocuğu olmuyor. Mesela bu söylediğiniz şeyler çocuk için de geçerli.
Evet.
Siz niye geldiniz hanım diyorum. Eşiniz sizi öpüşmek, cinsel ilişki ayrı da ortak yatak kullanımı, çarşaf yıkama, tuvalet kullanımında devlet niye mesafe diyor? Bulaşıyor. Dolayısıyla iki tarafında tedavi olması lazım. Aynı mantarlar kadından erkeğe geçiyor, erkekten kadına geçiyor.
Evet.
Kadında düşük sebebi toksoplazmadır. Bak bunlara hiç bakılmıyor. Gidiyorlar oralarda buralarda. Erkekler için de kesinlikle damar otu. Bakın varikosellerindeki daralmaları sağlayacak damar otu, karabaş otu ve mutlaka çoban çökerten, erkeklik sperm arttırıcı, çakşır kökü, çoban çökerten bunun şifasıdır.
Çoban.
Bakın deneyin, bunun tozunu alın. Bunları ne yapacaksınız? Tabii bunun ikisinin sebebinde Yasemin Hanım parazitler de çok etkili. Yani hem erkek kısırlığı hem kadındaki bozukluklarda makat kaçışlı vajinal kaşıntılar olabilir. Dışarıda serpmeler olabilir. Bu herpesin küçük küçük orada benekleri olur, mantar oluşur.
Anladım.
Bunların sebebi içinde gümüşle temizlik yapılması lazım. Ve mutlaka parazitlerin düşürülmesi lazım. Bu da moringa dediğimiz bir bitki var.
Moringa.
Moringa bitkisi bedendeki bütün yağları, pislikleri, olumsuzlukları alır ama tek başına kabız yapar. Bunun yanında mısır püskülü gibi, bakın mısır püskülü gibi, kabak çekirdeği yağı gibi, bilhassa erkeklerin prostatında, prostat çok önemli bir problem.
Evet.
Kabak çekirdeği yağı, çörek otu yağı, keten tohumu yağını da bunun içinde kullanarak yapılan özel bir çay karışımıyla bağırsaklar temizlenerek hem kurtların öldürülmesi hem de bedendeki bağırsaklardaki bu kötü toksinlerin atılması sağlanırsa erkeklerin çocukları, kadınların da problemleri hallolur.
Evet, Ahmet Bey, balla kesiyorum. Bir reklamımız var. Reklamdan sonra devam edeceğiz.